Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar.
Ben geldim.
Lan ne konuşuyorsun oğlum? Sen beni korkutursun he. Abi kıssana oyunun sesini ya. Bak hala deli bili bel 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 diyor ya.
La tamam oğlum. Senin mekanın tamam.
Abi kıs oyunun sesini sonuna kadar.
Kıstım. Ya oğlum tamam.
Oğlum çok konuştun lan sen.
Tamam da tamam.
Çenesi düşüyor.
Ha, tamam.
He ben şuraya gideceğim lan.
Ben değil.
Bu arada arkadaşlar vallahi parkuru bilmiyorum. Öylesine oynuyorum.
Ben kaleye gidiyorum.
Gidiyor mu lan? Burada neyin lan? Hangi escape obisi olduğunu bilmiyorum. Öyle oynuyorum yani. Belki geçerim diye. Lan ne yapıyorsunuz? Lan nereye çıkmışsın sen? Hey sweetie. Yeti gel buraya Yeti. Siri açtı yanlışlıkla.
Evet.
Lan level nerede oğlum? Şalter. Şalter burada da değil. Oğlum şalteri nereye sakladınız la? Çıkar lan karşıma.
Ana bir tane gidiş yolu var bak.
Nereden?
Buradan.
Anam şuraya çıkacağım mı lan? Hı. Bekle şu ağacın üzerinde olabilir lan.
La bir daha. Ne diyor?
Yok. Da.
Şalter mi lazım bize?
He şalteri buldum.
Ne?
Evet çok basit yerdeymiş ya.
Nerede?
Hemen yanımda. Hehe. La sadece ben buluyorum la şalteri.
Şalter. Aha.
Bak ben buldum. Çevirdim lan şalteri, ne oldu?
Şalter nerede ya?
Kapı açıldı ama kız da girecek şimdi ya. Kız girecek.
Ben de gireceğim.
Sen giremiyorsun. Sadece ben girebiliyorum ben açtığım için. Sen de açık mı kapı?
Hayır. Nerede anahtar?
Alp bak şurada.
Ya hangi kaya? Hangi şey?
İşte adamın yanlarında bir yerde.
Neresi? Hangi adam?
Şu salak adam.
Bu deli.
Ha bak orada işte.
Ha, deli.
Lan geçebilir miyim? Ben kendime inanıyorum, geçerim. Tabi parkur vermezse.
Kapıyı açtım.
Hı.
Evet.
Geç hadi kapıda.
Oyun yükleniyor.
Lan. Ha basınca bir şey olmuyor. Aa oyun kendisi checkpoint alıyor, çok iyi. Yok la burası değil. Herhalde öbür taraf.
Şimdi geçtim kapıdan içeri.
Ha burası anahtarlı bölge. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazın. İyi parkur yapıyor muyum? Bence yapıyorum ya. Geçiyorum yani sonuçta.
Ben de bayağı hızlı geçiyorum değil mi?
Bak bayağı hızlı yapıyor. O yüzden o efsane yapıyor zaten, onu da biliyorum. Yani hiç laf edemem. Çok iyi yapıyor çünkü.
Al iki part, iki yer geçtim bile.
La Alp benim yanıma gelmiş hemen. Lan kaç.
Aa! <laughs>
Alp'ten kaçış oyunu. La oğlum ben bilgisayardan şey oyunu yapacağım lan. Alp'ten kaçış. Alp kıssana oyunun sesini. Sonuna kadar Alp.
Lan geçiyor mu?
Sen de kız.
Yok. Bu ses yetiyor bana zaten. Lan. Ana pet. Lan. Manyak ezici.
Ah. Şimdi yürüme yerine geldim.
Ölmeyeyim. He. Lan. He buradan duruyorum. Geç lan. Öküz şey.
Ama bu ne? Ne yapacağım?
La benim kadar şey.
Abi nasıl atlayacağım karşıya?
Atlamıyorum oradan karşı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Abi ara bul işte.
Ya ne yapıyorsun?
Bak geçiyoruz.
Aha buldum.
Arkadaşlar şimdi buradan dikenler çıkıyor. İn lan. La diken inmiyor oyun adına ya. Şimdi bu çıkacak. He bak tahmin ettim. İn lan. İn oğlum. Ha, in lan niye iniyor ya? Bu ne? Ha, bu da son. Hadi in. İn lan. Helal. Adamsın. Galiba buralar yıkılıyor, o yüzden köprü koymuş. Aa parkur var. Anam. Lan.
Bu ne? Bu
Allah senin cezanı vermesin. Yerde yürüyorum oğlum. Yere düştüm, yerde yürüyorum. Toksitte yürüyorum ya. Zehirli toksit. Ben koşuyorum vallahi. Ben kaçıyorum. Anam. Anam. Lan. Abi atlayamıyorum ya. Bana ne ya? Ben gidiyorum.
köprüden geçtim.
Abi sen ama nasıl yetişiyorsun bana ya? Ben daha burada değilim.
Bilmem. Ben parkur yapıyorum.
Lan lan suratım beyaz oldu. Lan kaç. Ellerimde futbol topu oldu.
La düştüm ya. Düştüm. Sen ne oradasın?
Lan. He geçtim. Lan. Çok uzaktı. Vallahi son anda tutundum. Tamam işte bu abi. Lan lan nereye geldim? Çok level 9. Bel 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 bel.
Ben de geldim bir yere.
Tamam daha konuşma lütfen abi. Çok bilmişsin.
Geldim.
La abi git bir. Heh, tamam neyse o konuşuyor. Lan nereye gittim?
Deprem oluyor.
Bel bile bel bile bel bile bel.
Ben de oraya geldim.
Lan oğlum artık yeter abi. Gelme peşimden. Lan ezildim.
Artık oyunun ne olduğunu biliyoruz.
Vallahi ben de öylesine duruyor sandım ya. Bu arada arkadaşlar yemin ediyorum bilmiyorum parkuru. O yüzden. Yani bilerek ölüyor demeyin. Komiklik olsun diye demeyin.
Yemin etti. Ana ben senin geçemediğin yere geçtim.
Ben de geçtim.
Ben şimdi
Ben de kendi geçemediğim yere geçtim oğlum. Başarılı lan bu.
Oğlum ben de ekran hala düzelmedi.
Ulan çüş.
Niye öyle ya işte. Adam olacaksın lan. Oğlum ben de son yerde düştüm. Lan. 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 Alp ne iteliyorsun beni?
Bitiremedim.
Kalma orada, geç.
Hayır. Özel var.
Lazer derken.
<laughs>
Lan abi yeter. Vallahi kafama yumruğu vuracağım şimdi ya. Lan grapple hook'unu at. Sinirlendim, o yüzden parmağım geldi. Abi bu ne yani? Küfür edeceğim şimdi.
Tamam, bu geçme yönünde bulduk artık.
Ay yeter abi. Vallahi vuracağım artık ya. Zaten acıdı vurdum. Allah senin cezanı vermesin.
Geçtim.
Bekle.
Sen beni beklemiyordun.
Ya sen çünkü çok hızlı geliyorsun be. Ay.
Ana bu ne lan?
Allah'ın cezası ya. Ben koşa koşa geçmeye çalışıyorum ya.
Bu ne oğlum? Etrafı gezineyim ben.
Oğlum yavaş yavaş hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi lan. Burada yüzüm gözükmüyor. Hadi abi atla. Heh.
Orada lazer var koca.
Koca lazer mi? La bu!
Evet bak.
La eşek kadar lazer. Eşşoğlu eşek lazer. Lan koş. Yine son anda girdik arkadaşlar.
Orada öyle geçelim. Sonra karşına bir tane led geliyor. Oradan aşağı atlayacağım. Benim yanıma geleceğim.
Hadi oğlum git lan. Hayır. Hayır abi ya.
Ben de hep yanıyordum.
Kaç kez anladın ki sanki?
2.
Abi bir de buradan başlatıyor. Bari checkpoint ver. Öküz oyun.
Beni de oradan başlatıyor ki.
Allah senin bin belanı versin yani, şimdi küfür ettirecek ya. Lan. Vallahi skip stage diyeceğim ha. 45 Robux. Bazıları arkadaşlar bir tane yani bir tane bölüm atlatmayı 1000 Robux yapıyorlar. Abartıyorlar iyicene. Hayır, hayır. Allah senin bin belanı vermesin. Ya abi parkurda bitirmek istiyorum. Hatta hala geçiyor. Arkadaşlar. Bunu yani kafasına yumruğu vuracağım şimdi. Ya abi bak adam geçti. Hayır. Her yeri öyle ayarlıyorsun madem orayı da ayarla ya. Abi ben anlamıyorum şu oyunun yapımcılarını ya.
Gelme gelme. Hayır. Abi korkudan atladım abi ya. Nasıl parkur? <sighs> Facecam kapatsam olur mu arkadaşlar? Daha rahat olurum. Tamam, kapatıyorum. Tamam arkadaşlar ya, şöyle daha rahat oldum. Çok daha rahat olmuşum.
Abi ne?
Hadi lan. Belanı versin.
Ben bir reset çekeceğim. Öldüm. Adam. Adam
Hadi bakayım. Koş be de. Lan. Hadi bakayım.
lazer gelecek.
Saklambaç oynuyorum. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebe.
Geç. Şimdi o gitsin öbür tarafa. Bak oraya atla.
Oh be, sonunda. Oba!
Benim yanıma geldin.
Geldin mi?
Evet.
Bekle bekle.
Yok.
Hı, atladım. Ben de hile yaparım.
Adamlar hileye izin vermiyor işte. Diyor ki sana hile yapma diyor.
Hilebaz diyor. Bir sihirbaz var. Bir de hilebaz var.
Hı. Oha.
Tamam.
Ya bekle.
Geçiyorum.
Bekle. Bekle.
Oo, altınların sahibi oldum. Lan nereye gittim?
Bekle abi.
Ya altın alacaktım ya.
Bekler misin beni?
Aha. You fell for.
Abi beni bekler misin? Beni bekler misin?
Let them the door opens.
Altın. Altın. Altın alacağım.
Lan altınım lan. Lan altınıma gitti.
Anam.
Abi sessiz ol ya.
Adam. Lütfen konuşmasan olur mu?
Konuşacak abi, hem de efsane bir şekilde konuş.
<laughs> Adam tamam adam.
Lan! Kılıç, seni kutluyorum. Hehe. Efsane lan kılıcım. Hadi abi. Alayım kılıcımı. Ver bakayım kılıcımı. Kılıcım nereye gitti? Sword.
Tamam adam, daha konuşmanı istemiyorum ben senin.
Anam lan.
İki biraz.
Geri mi gideceğim şimdi ya? Lan oğlum bana ne, ben de ölürüm daha rahat ya. Hadi lan. Öl lan. Ölmüyor karakterim de.
Sandık.
İnşallah kılıçla gitmemiştir ya. Parkur yapmamız gerekmiyordur. Lan. Heh.
Sandıktan kılıç.
Kapı açıldı, koş. Kazandık.
Oo, kılıçla seni döveceğim abi ben.
Ama galiba. Belki kazandık. Belki de. Lan lan kılıçlı adamlar.
Ben kılıçla seni öldüreceğim abi.
Alın oğlum lan size. Lan siz kimsiniz?
Adam. Nasıl?
Kaçın.
Oo!
Lan ben adamım lan. Gelin lan buraya. Alın lan size. Alın oğlum. Kafanızı kıracağım. Gel bel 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 gücü. Lan ben vuruyorum işlemiyor. Ha işledi.
Al lan. 100 canı öldürdüm.
Lan ama evet vuruyorum bir can oluyor.
Oo! Geldim.
Grab the ball at the chest
Tamam, chest aldık biz, değil mi?
and hit the target to open the path.
Ok yapmadık, tamam. Tamam, ok yapmadık.
Abi susar mısın? That will let on let to next stage. Lan nerede oğlum sandık?
Sandığı aldım. Ok.
Gel buraya, ben de alacağım.
Aldım oku.
Ok seni kutsuyor mu?
Po.
Lan. Ok seni kutsuyorum. Hadi bakayım benim okum olmayı kabul ediyor mu la? He? Ediyor mu? Ben seninle bir şeyler yapacağım. Oyun oynayacağım ben sana.
Nasıl vuracağım?
Bilmiyorum da dur. Ben seninle oyun oynayacağım oğlum ok. Hehe.
Aha vurdum.
Şu parkurda geçeyim.
Aha yerler açıldı bana.
Derken öleyim. Ben kaçıyorum ki bana ne? Aşağı düştüm ama geçiyorum. Yüz canlı manyaklar. Gidin oğlum. Ben size ne yaptım ya? Alt tarafı kafanıza yumruğu vurdum. Lan nerede olmuş parkur ya?
Aha.
Anam. Gelme lan.
Yan.
Nereye gideceğim oğlum, şuraya mı? La la. Sana gel wow.
Abi.
Arkadaşlar ben parkur bitirdim sayıyorum bu videoda. Hatta şaka.
Ben abi geçtim oraya.
Hadi nereye gidiyoruz ya? Bari söyle yani.
O ok vuracaksın işte. Sonra sana yol açılacak. İki tane vurman lazım ama. Ama iki tane ok var. Yer var.
Bir tane vurdum.
Son bir tane vuracağım. Evet. Ya. Sonuncu yerde.
Bak hepsi açıldı.
Hayır, daha var. İşte.
Yukarıda mı?
Evet.
Bir tane daha mı vurmam gerek? Aynı yere.
Evet. Aa, aynı yer değil.
Neresi?
İstediğin yere vurdun işte. Ama yeter ki onu o tahtaya değmesi gerek.
Hadi.
Lan! Nereden çıktın oğlum sen? Ölü adam. Sen nereden çıktın?
Vuramıyorum ki. Bana ne, ben gidiyorum parkurda. Abi ben anlamadım ki parkur ya. Bana ne, ben de ikinci... Allah'ın cezası şey. Çık lan yukarı çık.
Tamam, bu da öldü.
Neyse bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.